N S T'de bazen kasılmalar görüyoruz. Anne hiçbir şey hissetmiyorken N S T'de kasılmalar görmemiz aslında hiçbir anlam ifade etmez. Zayıf birinde kasılmalar çok daha yüksek gözüküyor N S T cihazında. Daha kilolu birinde ya da N S T probu doğru yerleştirilmediyse o zaman daha ufak kasılmalar görebiliyoruz. Bize N S T'de kasılmaların elliye, altmışa, yüze çıkıyor olup olmaması hiçbir anlam ifade etmiyor. Bizim için önemli olan kasılmaların sıklığı ve süresini değerlendirmek ve bu da eğer annenin hissetmediği kasılmalar ve rahim ağzında hiçbir şey yapmayan kasılmalarsa o zaman da bir anlam ifade etmiyor. Biz kasılmaları daha çok anneyi gözlemleyerek değerlendiriyoruz. Ama N S T cihazına niye yazdırıyoruz bunu? Kasılma sırasında ve sonrasında bebeğin kalp atışlarında nasıl değişiklikler oluyor? Onu anlamak için kasılmaları kaydediyoruz. Bazen bebeğin kalp atışlarında ufak düşüşler olur. Bu kasılmayla tam aynı anda olur. Yani kasılma sırasında bebeğin kalp atışlarında hafif bir düşüş olur. Kasılma geçince o düşüş düzelir. Mesela bu bebeğin başına yapılan basının, yani bebeğin doğum yolunda ilerlemesi dolayısıyla başına oluşan basıncın yarattığı bir kalp atışı düşüklüğüdür. Bu bize doğumun ilerlediğini gösterir. Bebeğin kötü bir durumda olduğunu göstermez. Ama bazen kasılma olur. Kasılma sırasında bebeğin kalp atışları hiç değişmez. Ama kasılma bittikten sonra bebekte küçük ya da büyük bir düşüş olur. Bu kasılma sonrasında bebeğin kasılma yüzünden az oksijen aldığı sırada bununla baş edemediğini gösterir. Bu mesela çok ciddi bir bulgudur. Burada bebeğin oksijensiz kalma tehlikesi olabilir.